Sakarya'nın tarihi ilçesi Taraklı'da on günlük sinema filmi çekimlerimiz bugün sona erdi.
Şey
Evet sevgili izleyicilerimiz, Taraklı'da Öğretmen Sinema Filmi iki çekimleri bugün itibariyle sona erdi. Yanımızda da Öğretmen Sinema Filmi'nin başrol oyuncusu Sayın Önder Açıkbaş var. Evet Önder Bey, T V iki yüz altmış dört mikrofonlarına neler söylemek istersiniz? on günden beri Taraklı'dasınız. Ee, güzel bir sinema filmi.
Taraklı'ya bir aşık olma durumu içerisindeyim. Kimi arkadaşlarım bunun haklı sebeplere dayandığını, bunun doğal olduğunu, onların da içinde böyle duygular belirdiğini, kimileri de diyor ki yahu ne var kardeşim? Diyorum ki vicdansız olmayın, mimarisi var, sessiz sakinliği var, gündüz yakan kavuran güneşe rağmen akşam serinleyen havası var. Akşamüstü efil efil esiyor sevgili Murat. Ben Taraklı'yı çok sevdim. Biz Çaykara'da çektik ilkini ama mesela bu film için kullandığımız mekanları burada bambaşka bayıldım. Buradan bir yer alıp yazları üç beş hafta kafayı dinlemek de var yani. Film çok güzel bir film. Öğretmen ilki de çok sevildi. Hmm. Yani koyu Fenerbahçeli bir öğretmenin Trabzon'un Çaykara ilçesine tayin olup orada Fenerliliğini gizlemesi üstüne kurulu çıkış noktası. Bu filmde de davetsiz bir misafiri oluyor. Gelme demesine rağmen en yakın arkadaşıyla ilgili bir e, Trabzon'da eli ayağı birbirine dolanıyor, onun hayat akışını şey yapıyor. Yani ben ve çalışma arkadaşlarım, tüm oyuncu arkadaşlarım, teknik ekip falan. Yani şahsım adına Murat abi de burada yüzü diye söylemiyorum. Çok güldük, çok eğlendik.
Taraklılara neler söylemek istersiniz?
Ama benim aklımı başımdan alan bu harika mimarinin kalıcı olmasını sağlayan sevgili başkanıma sonsuz saygılarımı, hürmetlerimi sunar. Bize burada çalışma imkanı sunduğu ve bizi bu burada evimizde hissetmemize sebep olduğu için gerçekten sonsuz sevgilerimi sunarım. Sizle ilgili insanlardan korkunç güzel şeyler duyuyorum. Bu kadar az nüfusu olan bir yerde bu kadar güzel e, faaliyetlerde bulunmanız yarın bir gün çok daha büyük bir bölgenin belediye başkanı olduğumuzda umutlarımızı yeşertiyor. Başkanım, Taraklı'yı bu kadar güzel koruduğunuz için e, var olun. İyi ki varsınız.
Biz de T V iki yüz altmış dört ailesi olarak bol gişeler diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bundan sonra hep geleceğiz Taraklı'ya.
Her zaman bekleriz. Sağ olun.
Sağ ol babam, sen de çok tatlı bir adamsın.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.